Evet gençler, hoş geldiniz. Sayfa 14'te birlikteyiz. Önemli ve keyifli bir sayfa. Ek çizim mantığına aslında geçiş yapıyoruz. Ben bana verilenleri kullanamıyorsam ek çizimlerle oradaki elemanları, kullanamadığım pasif elemanları aktif hale getirmeye çalışacağım. Mantık bu. Bunu yaparken de genelde nereden yapıyoruz? Sivri noktadan yardımı alıyoruz. Yani aslında burada ipucu o keskin sivri noktalar, başka bir şey değil. Hemen soru 1'e bakalım. Soru 1'e baktığımızda gençler paralellerim var mı? Var. A, B ile D'ye paralel ama işe yaramıyor. Hemen bu paralellerin sakladığı özelliğin ortaya çıkması için ben bir paralelden yardım alıyorum. Sivri noktadan paraleli çizdim. Artık diğer paraleller aktif hale gelmiş oldu. Şurada bir U kuralım var. Toplam 180 olmalı. 130'u kullandım. Buraya kaç kaldı? 50. Burada U kuralı oluştu. 180'in 120'si gitti. Geriye kaldı 60. Ben buradan şunların toplamının 180 geldiğini biliyorum. 180'in 60'ını ve 50'sini yani 110'u kullandık. Geriye kaç kaldı? 70. Birinci sorumuz bu kadar gençler. Hemen ikinci örneğe geçiyoruz. Yine aynı muhabbet. Paralellerim var. Şu anda pasif haldeler, kullanamıyorum. Kullanmak için, yani gizledikleri özelliğin ortaya çıkması için sivri noktadaki paralelden yardım alıyorum. Yine dikkat edin, sol tarafta bir U oluştu. Hem de sağda U oluştu. Bunlar 180'i gizliyordu. 180'in 100'ü alt tarafta, geriye kaç kalmıştır? 80. 180'in 110'u alt tarafta, geriye ne kaldı? 70. Şuradaki doğru açıdan x'e kaç kalacaktır? Hesaplama işini sana bıraktım. 30. Örnek 2 buydu. Geçiyoruz örnek 3. Yine benzer bir durum var gençler. Paraleller pasif halde kullanamıyoruz. Hemen şu sivri noktadan, keskin noktadan paraleli çiziyoruz. Peki burada nereden gideceğiz? Şimdi x'ten gidemiyoruz. Açı yok değil mi? Şuradan gidemiyorum. O zaman dıştan 70'ten gitmeye çalışayım. 70'ten gitmek için de 70'in kollarını takip ediyorum. Bak. Ne oluştu? Çok güzel bir Z oluştu. Artık Z'yi de göremiyorsan diyecek bir şeyim yok. Şuraya dikkat. Üst taraf 70 olduğu için alt taraf kaç? 70 olacak. 70'in var, 30'un var. Topla. Kaç yapıyor? 100. O zaman buraya ne kaldı? 80. Artık biz X'e geçiş yapabiliriz. Hatta o geçişi şöyle göstereyim. X'in kollarından gidiyoruz. Orada bir Z de oluşabilirdi. Ben U'dan gitmeyi tercih ettim. X de doğrudur. 180'in 80'ini kullandık. X'imiz kaç gelmeliymiş? 100 gelmeliymiş. Hemen örnek 4'teyiz. Örnek 4'e bakıyoruz. Örnek 4'te çok yol var. Örnek 4'ü onu söyleyeyim. Yani 4-5 yoldan gidilebilir bir soru. Nereden gidelim? Şuradan gidelim. Paraleller şu an bir özellik oluşturmamış. O paralellerin özellik oluşturması için ben Şunu uzatıyorum gençler. Yani bu sefer sivri noktadan paralel çizmek yerine paralel uzatmayı tercih ettim. İkisi de doğru. Biri diğerinden üstün değil, onu söyleyelim. Ve başlayalım. Ben buradan baktığımda hangi özelliğin gizlendiğini çok net görebiliyorum. Açıların kollarından gittim. Bir M kuralı, M harfi yakaladım. M'den dıştakilerin toplamı içteki, ortadaki x'i vermeli. Şurada kaçım var benim? 40'ım var 140'tan. O zaman ne oluyor? Şu oluyor bak. Dıştaki 60 ile 40'ın toplamı ortadaki x'i vermeliymiş. Buradan x'in kaç geldiğini söyleriz. Denkleme dökelim. X eşittir 60 artı 40 dedik. Buradan x'imiz kaç olacak? 100. İşi bildiğiniz zaman sorular işte bu kadar kolay aslında. Evet gençler, örnek 5 ile birlikteyiz. Hemen başlayalım. Paralellerim var ama pasif haldeler kullanamıyorum. Hemen sivri noktadan paralel çizip diğerlerini aktif hale getirmeye çalışıyorum. Nereden başlayalım? X'ten başlayalım. X'ten başladığımızda gidemiyoruz ama dikkat et. Yani burada bir U kuralı var, görmüş olman güzel. Fakat buradaki U'dan X'e geçiş yapamıyoruz. O zaman ne yapacağız? Diğer taraftan sayıların bol olduğu taraftan gitmeye çalışacağız. Şuna dikkat. Ben bu paralelin yine kollarından gidiyorum. Arada kaç tane açım var? 1, 2, 3 tane açım var. Bu paraleller arasındaki 3 açıdan hangi kuralın gizlendiğini söyleyebiliyoruz? Kalem ucunun. Ne gizliyordu bu? 360 gizliyordu ve 150 ile 120'si burada. 150'nin ve 120'nin geldiğini biliyoruz. Toplayın. Kaç yaptı? 270. Biz 360'ın 270'ini kullanmışız. O zaman geriye kaç kalmalı? Bak 360'ın 270'ini kullandım. Geriye kaç kaldı? 90. 90'ın da 40'ı üst tarafta. O zaman alt taraftaki benim aradığım açı 50 dereceymiş. Buradaki 180'in U'dan gelen 180'in 50'si alt tarafta. O zaman X'e ne kalır arkadaşım? 130 kalır, geçiyoruz. Son sorudayız. Farklı farklı yollardan gidebiliriz. Hatta burada ek çizim yapmadan da gidebiliriz. Onu da belirteyim. Hatta ek çizimsiz ne yapalım? Şöyle gideyim. Şimdi dikkat edin, şuradan gidersek aslında bir burada ne var? Burada bir M harfi var diyebiliyoruz. M'den gidersem ne olur gençler? 80 ile 30'un toplamı bana burayı verir. 110. Buradan da U'yu kullanırım. U'dan bir 180 saklı. 180 110'u kullan. X 70 olur. Tamam, bu yollardan biriydi. Peki başka yol yok mu? Var. Olmaz olur mu?
Başka ne var? Şu var. Biz burada mesela şunu uzatabilirdik gençler. Hatta şöyle yapayım, daha estetik olsun. Ne yapacağım? Şuraya basacağım. Şunu uzatıyorum şöyle. Yine farklı bir özellik üzerinden gitmeye çalışıyorum. Burası 80 ise yöndeşlikten burası kaç olacaktır? 80. Dikkat edin, yine şurada bir U var. U nerede var? Göstermek istiyorum. Şurada bir U var. Kabak gibi belli. Değil mi? U'dan burada bir 180 gizli. Şu ikisinin toplamı 180 olmalı. 180'in 80'ini buraya verdim. Buraya 100 kaldı. 100'ün de 30'unu kullandım. Buraya ne kaldı? 70 kaldı diyebiliyoruz. Yol bir tane değil gençler. Hepsi doğru. Onu söyleyelim. Benimki daha üstün diye düşünmeyiniz. Hangi yoldan gidiyorsanız o yol doğrudur diyebilirim. Bu sayfayı da bitirdik. Diğer sayfada görüşmek üzere. Kolay gelsin.